Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere bu efsane dizilişi göstereceğim arkadaşlar. 4-1-2-3 dizilişi. Bunda arkadaşlar yani ofansif orta saha sağ açık, iki tane ofansif orta saha, iki tane sağ ve sol açık, bir tane de santrafor var arkadaşlar. Sağ açıkla sol açığın geride arkadaşlar, santrafor ileride arkadaşlar. Yani top çevirme oyununa çok uygun bir diziliş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sağa doğru düpdüzgün, sola doğru da düpdüzgün bir diziliş arkadaşlar. 4-1-2-3 dizilişi. Yani dünkü topluluk kısmında seçimlere girdiyseniz arkadaşlar 48 mi kaç o 65 mi 80 oyla bu diziliş seçildi arkadaşlar. Ben de size bugün bu dizilişi nasıl seçebilirsiniz onu göstereceğim. Ve sizlere şu an bir teşekkür etmek istiyorum. Şu videoyu like atan, abone olan ve yorum yapan kısma çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Neden mi teşekkür ediyorum? Çünkü 1000 abone olduk arkadaşlar. Sonunda 1000 abone olduk. Yani 1000 abone daha bugün olduk. Şu videoyu izlerken olmuşuzdur büyük ihtimal. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Benim arkamda olan kitleye çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Ve arkadaşlar bu dizilişi bu videoda göstereceğim. Dediğim gibi bu oyunun en iyi top çevirme dizilişi denebilir arkadaşlar. Ve hizalı bir dizilişte sağda ve sola gidiyor arkadaşlar. Santrafor'da ortada orta kafa gole yatkın bir diziliş arkadaşlar. Top çevirme, hızlı kontra hepsi oynanır. Şimdi bu dizilişi nasıl seçeceğini hemen gösterelim arkadaşlar. Öncelikle ekstra kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Kullanıcı bilgileri, rüya takım, temel takım, Asya Okyanusya'yı seçiyoruz ve burada bir 5, ne 5'i? Bir 10 saniye arkadaşlar, bir beni dinler misiniz? Şu an 1000 abone olduk. Sizlere çok büyük teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar şu an sizden tek bir şey istiyorum. Videoya like atın ve yorum yapın. Bu video bayağı izlensin. Ve bir çekiliş yaparız arkadaşlar. 1000 abone özel bir çekiliş yaparız. Siz sıkıntı yapmayın. Şimdi buradan AFC Şampiyon Ligi seçiyoruz ve buradan gösterdiğim takımı seçiyoruz. Ve geri geliyoruz. Oyun planına gidip dizilişi değiştir kısmından varsayılan yaptığımızda dizilişimiz olacaktır. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bu diziliş çok iyi. Teşekkürlerimi sizlere sunarım. Görüşmek üzere.